Ezgi Baylar podyumda. Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ben şimdi Fransa'da, Paris'teyim. Türkiye'ye getirmek istediğim bir marka var. Onun distribütörlüğünü almak için böyle akşam üzeri yemekli toplantı yapıyoruz.
Gel bakalım. Çiğdem.
Ezgi oturduğunda çok sevmiştim aslında, böyle baktığımda, böyle parça parça gördüğümde, ama bütün halde baktığımda ben pek sevemedim. O kısacık cekette kalın kemer bana çok fazla geldi sanki. Şapkanın şu şekilde olması hoşuma gitmedi. Daha düz formda belki ya da daha büyük bir şapka olmalıydı. Şıksın ama hani çok da beğenemedim.
Ayşenur.
Teşekkür ederim.
Ben beğendim seni Ezgi.
Teşekkürler.
Gülşah.
Ben kafana bayıldım. Saçın, makyajın. Sadece pantolondan çok emin olamadım, bir de ayakkabıdan ama genel havan yine de güzel, hoş.
Ayşegül.
Teşekkür ederim.
Ben de özellikle hava kısmını çok beğendim. Yani bir havan var. Ama hani evet, cekete o büyük kemer mi olmalıydı? Pantolon çünkü senin gerçekten kemiklerinde biraz şey olduğu için bir süre sonra.
Yani pantolonu aslında geçen hafta prova... Ya aslında yok. <laughs> Geçen hafta provaya gittim ama 2,5 kilo daha vermişim bir haftada.
Aa.
Bugün bir giydim böyle. Yani geçen hafta daralttırdım.
Ama yani şu şapkanın kattığı hava başka. Belki onu takmasaydım bu kadar güzel durmayacaktı.
Teşekkür ederim.
Aycan.
Ben beğendim bugün. Yani güzel görünüyorsun, değişik. Şey var mıydı üstünde daha önce palton?
Yani yok, hayır.
Kumaşında.
Normalde var da istediğim paltoyu şey yapamadım.
Onunla da güzel. Ha tamam. Ya böyle de güzel. Ben böyle çok beğendim.
Hazır mısın Ezgi?
Teşekkür ederim. Hazırım.
Geçebilirsin.